Merhaba arkadaşlar, bugün size Arduino ile led yakmayı göstereceğim. Böyle bir Arduino ledimiz var. Bu ledi 4 saniye aralıklarla breadboard üzerinde yakacağız. Bunun için gerekli olanlar bir tane Arduino, iki tane erkek erkek kablomuz, bir tane lambamız, ışığımız, bir tane de 10 kilo ohmluk direncimiz lazım. Bir de bunun kod için Arduino kablosu lazım. Şimdi biz bu lambayı bunun üzerine bağlayarak Arduino'daki pinlere bağlayıp 4 saniye üzeri yakacağız. 4 saniye. 4 saniye yakacağız. Şimdi bunun artısını eksisini böyle bilmiyorsanız şöyle daha da düzeltelim. Kısa bacak eksi, uzun bacak artı oluyor. Bu kısa bacağı breadboard şöyle şöyle yandan yandan birbirine bağlıdır. O yüzden bunu böyle taktığınız zaman ışık kısa devre yapacaktır. O yüzden bunu böyle takıyoruz. Eksisini artısını nereye taktığınızı aklınızda tutun. Böyle takıyorsunuz. Böyle yan. Burası böyle. Şimdi bunların eksi bacağına kabloyu bağlayıp şöyle kabloyu bağlayıp Arduino üzerindeki şuradaki GND hattına bağlıyoruz bir tanesini. Şöyle bağladım. Şimdi bu bacak boşta kaldı gibi. Şöyle. Şu bacak boşta kaldı. Şimdi bu bacağın burasına bağlayacağız. Karşı tarafına bağlayacağız. Breadboard'un bu tarafına bağlayacağız. Neden burası boşta. Bir buraya bağlayacağız direnci. Şöyle direncin bacaklarını birazcık esneterek yapıyorsunuz. Direncin artısı eksisi yoktur. Şöyle oldu. Şöyle tam lambanın ayağına denk gelsin. Böyle. Şimdi bu direncin diğer boşta kalan bacağını ben şuradaki pimlerden Uno yazan pimin üstünden o satırdaki herhangi gibi bir sayıya bağlıyorum. Ben 1'e bağlayacağım. Ben 1'e böyle bağladım. Şimdi bunu şu kadarcık bir şeyle kodlayacağız. Bu 4 tane aralıklarla yanıp yanıp sönecek. Şimdi kodu göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, şimdi kodlamaya geldik. Bu kodlamaya M burada çıkıyor zaten, LK yazıyorsunuz. Blocks olana tıklıyorsunuz. Böyle açılıyor. Buradan bunu silip sil diyorsunuz ki karışmasın diye. Buradan aygıt ekliyorsunuz. Arduino burada oluyor. Buraya gelip biz bu Uno'yu kullanıyoruz. Mega değil, mikro değil, Uno. Uno'yu tıklayıp aşağıdan tamam diyorsunuz. Ve Arduino'ya dair bütün kodlar geliyor. Biz buradan bu olaylardan buna tıklayıp kontrol seçeneğinden sürekli tekrarlaya alıyoruz ki olsun. Biz dijital pinlerden bir olanına bağlamıştık. Biri yüksek yap aç, düşük yap kapalı demektir. Bu kontrol kısmından bunu istediğiniz kadar saniye yapabilirsiniz. Ben 4 saniye yapacağım. 4 saniyenin sonunda ışığımı kapatsın ve bunu hep yapsın olarak yapıyoruz. Şimdi bu kablomuz ile Arduino'muzu şu uç tarafına bağlıyoruz. Sonra bunu USB bölümümüze bağlayıp buradan serial yapıp bağlan yapıyorsunuz. Ve buradan upload code diye basıyorsunuz. Şimdi birazcık kod geç gidecek. Benim devrem birazcık kablom bozuk olduğu için. Ben kodum gelince geleceğim. Evet arkadaşlar, kodum geldi. Şöyle. 4 saniye bir de yanıp sönüyor.